Merhaba sevgili seyirciler, Dipnot Medya TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Celal Bayar olacak. Kutlu Hocam'la birlikte. Kutlu abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Kutlu abi, Celal Bayar kimdir?
Celal Bayar önemli bir isim. İttihatçıdır. Kurtuluş Savaşı'nda Kuvayi Milliyecidir. Hoca lakabıyla bilinirdi. Maliyecidir. İş Bankası'nın kurucularındandır. Atatürk'ün son başbakanıdır. Türkiye'nin 3. Cumhurbaşkanıdır. Her açıdan çok önemli bir insandır. Celal Bayar gerçek anlamda bir İttihatçıdır. Elbette üst seviye bir İttihatçı sayılmaz. Çünkü merkezi umumi üyesi değil. Veya İsmet Paşa kadar İsmet İnönü, Mustafa Kemal gibi önde gelen de biri değildir. Ama bir İttihatçıdır, inanmış bir İttihatçıdır. Hatta o kadar inanmış bir İttihatçıdır ki 1970'li yıllarda epey ilerlediği, yaşın epey ilerlediği bir dönemde bir gazeteci görüşürken birden bizim parti, benim parti demiş. Gazeteci de Demokratik Parti'yi kastettiğini sanmıştı. Demokratik Parti 70'lerde kurulan bir partiydi. Celal Bayar'ın yönlendirmesiyle kurulmuştu. Demokratik Parti'yi kastettiği sanılınca gazeteci, efendim Demokratik Parti'yi mi kastediyorsunuz demiş. Hayır hayır, bizim partiyi kastediyorum işte. İttihat Terakki demişti. Yani ruhuna işlemiş İttihatçılık bu insanların. Bununla birlikte Atatürk'ün son başbakanı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 3. Cumhurbaşkanı olması çok önemlidir. Milliyetçidir, Türkçüdür ama maalesef Turancıdır diyemeyiz. Elbette böyle beklentimiz de yok. Ama Celal Bayar'ın dış Türkler konusunda ilginç bir tavrı vardır. Yani ne Atatürk'te ve hatta İsmet İnönü'nde bile olmayan bir tavrı vardır. Şöyle bir örnek vereyim. Osman Hocaoğlu var. Timur Kocaoğlu Hoca'nın da babasıdır. Osman Hoca Buhara, yani Rusya'da Çarlık yıkılınca Özbekistan'da kurulan Buhara Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı.
Osman Hoca Türkiye'ye sığınmıştı 1923'te Sovyetlerden kaçıp ve Türkiye'de kendisine vatandaşlık verilip Atatürk'ün talimatıyla millet örtülü ödenekten her ay milletvekili maaşı tutarında maaş bağlatılmıştı. Neyse
Hı hı.
15 yıla yakın aldı Osman Hoca bu maaşı. Derken 6 Eylül 1938 tarihinde Bakanlar Kurulu aralarında Osman Hoca'nın olduğu birçok Türkistanlıyı vatandaşlıktan çıkardı ve sınır dışı etti. Bu ilginç bir durum. Hem Atatürk'ün politikasına ters hem de tarihi çok ilginç. 6 Eylül 1938. Atatürk'ün ölümünden 2 ay önce. Artık Atatürk'ün hastalığının son derece ilerlediği bir dönemde. Elbette bu kararın altında Atatürk'ün imzası var ama o şartlarda Atatürk'ün okuyup, üzerine düşünüp adım atmasını beklemek çok sağlıklı bir durum olmaz. Çünkü Atatürk'ün artık iyice hastalığının ilerlediği, sık sık komaya girdiği bir dönem. Vatandaşlıktan çıkartılıyor ve Türkiye'den sınır dışı ediliyor. Neyse Almanya'ya gitmiştir Osman Hoca ve Türkistanlılar. Sonra 1942 yılında Osman Hoca tekrar vatandaşlığı alınıyor. Yine ve bu arada Osman Hoca da değil sadece, Mehmet Emin Resulzade de, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Mehmet Emin Resulzade de vatandaşlıktan çıkartılıp sınır dışı edilmişti.
Hı hı.
42'de ikisi de Türkiye vatandaşlığına geri alınıyor. 1943'te Osman Hoca geliyor. 44'te Mehmet Emin Resulzade Türkiye'ye geliyor. Türkiye'ye geldikten sonra tekrar Atatürk döneminde bağlanan maaşı almaya başlıyorlar yine ikisi de. Ne zamana kadar sürüyor? 1950'ye kadar. Yani Demokrat Parti iktidarıyla beraber kesiliyor. Ve tam 10 yıl boyunca ödenmiyor. Bu maaş ödenmiyor. Ki vatandaşlıktan çıkartılma kararnamesinde Celal Bayar'ın ismi var.
Hı hı.
En önemli girişimci o zaten. Teklifi veren de o. Demokrat Parti döneminde yardımın kesilmesinde de yine 10 yıl boyunca kesilmesinde Cumhurbaşkanı yine Celal Bayar.
Sonra 1960'da çok ilginç bir şey oluyor. 27 Mayıs darbesi oluyor.
Hı hı.
27 Mayıs darbesini yapan kurmay albaylardan biri olan, subaylardan biri olan Kurmay Albay Alparslan Türkeş, Başbakanlık Müsteşarı o sırada. Başbakanlık Müsteşarı olarak başbakan yetkisini kullanıyor ve Osman Hoca'ya örtülü ödenekten maaşı tekrar bağlıyor. Bir daha da kesilmeyecek. 1990'ların sonuna kadar, yani Osman Hoca'nın eşi ölene kadar, Timur Hoca'nın annesi oluyor. Osman Hoca'nın eşi ölene kadar da devlet katında bu maaş ödenmeye devam ediyor. Ama tek kesildiği dönem Celal Bayar dönemleridir. Bunun da üstüne durmak lazım. Çok ilginç bir şekilde.
Hı hı.
Yani bir dış Türklere karşı bir tavrının olduğu ortada Celal Bayar'ın. Elbette yadırgamam. Cumhurbaşkanı olarak çekinmiş olabilir, başbakan olarak. Sovyet etkisinden çekinebilir ama bu derece bir tavrı çok mantıklı bulmuyorum. Ha, bununla birlikte iyi bir vatanseverdir.
Bir de hoca hı hı.
İyi bir vatanseverdir. Milliyetçidir tartışılmaz tabii o.
Hoca lakabını Teşkilat-ı Mahsusa operasyonunda almadı mı?
Yok, Kuvayi Milliye döneminde Galip Hoca olarak almıştı. Galip Hoca deniyordu. Kuvayi Milliye, Gemlik taraflarında Kuvayi Milliye faaliyeti yürütüyordu. Ama tabii ki Teşkilat-ı Mahsusa bu tarz gizli, Kuvayi Milliye içinde de bu tarz gizli hareketlerde teşkilat etkili olduğu için Teşkilat-ı Mahsusa'nın üyesi olabilir.
Vazife.
Sonuçta İttihatçıydı.
Peki, teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.